Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bugün gerçekten sizlere çok güzel bir işbirliğinden bahsedeceğim. Yani açıkçası yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ileride para kazanabileceğimizi düşündüğüm güzel bir yatırım arkadaşlar. Güzel bir işbirliğinden bahsedeceğim. Bence bu fırsatı kaçırmamanız gerekiyor. O yüzden ufak da miktar olsa bir yatırım yapmanız gerektiğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Bunu ilerleyen dakikalarda bahsedeceğim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü mevcut videonun içinde önemli detaylardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bitcoin evet mevcut gördüğünüz gibi bir pullback yapıyor arkadaşlar. Yukarı yönlü hareket geldi ve mevcut direnç bölgesini kıramadı ve şu an bir pullback yapıyor arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketler gelebilir. Aman dikkat. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Dün bahsetmiş olduğum ikili dip formasyonu şu an için aktifliğini yitirdi arkadaşlar. Aşağı yönlü saldı gördüğünüz gibi, daha sonra tekrar toparlandı ve yukarı yönlü hareketler geldi. Dünkü videomu açar izlerseniz arkadaşlar 18.400 seviyelerine bir long işlemi emri verdiğimi söylemiştim arkadaşlar ve gördüğünüz gibi emir gerçekleşti. Yukarı yönlü hareketlerde %5.46 gibi bir kar realizasyonu yakaladık. Arkadaşlar bunları kaçırmayın. Bakın çok ciddi söylüyorum. Bu senaryoları kaçırmayın. Neden kaçırmayın? Yani mevcut grafik bildiğiniz gibi gerçekten bir insan psikolojisi. Yani eski hareketlerini, daha önceki hareketlerini tekrarlamaya yönelik çok fazla durum söz konusu oluyor. Yani şu bölgede mesela, bu bölgede şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu bölgede gördüğünüz gibi burada bir boğaların bir aksiyonu vardı. Yukarı yönlü güzel bir pozisyon taşıdılar. Yani yukarı yönlü bir alım gerçekleşti. Dolayısıyla şu demek oluyor. Burada boğalar kar realizasyonu yaptılar mı? Yaptılar arkadaşlar. Demek oluyor ki buraya tekrar uğradığı zaman grafik buradan tekrar yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Bunu bir kere bilincinde olmamız lazım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağı yönlü hareket geldi ve tekrar yukarı yönlü çıktı. Yani burada boğalar ufak bir kar realizasyonu yine yaptılar. Yani yukarı yönlü bir hareket tekrarladılar. Onu söylemek istiyorum. Dolayısıyla bunları kaçırmayın. Yani buraya geldiği zaman yukarı yönlü ufak da olsa, bu kadar değil. Mesela yüzde, şöyle söyleyeyim, %18'lik değil ama bana kalırsa %3'lük, %4'lük yukarı yönlü bir hareket gelebileceğini zaten söylemiştim. Ve geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an bir pullback yapıyor. Aşağı yönlü hareketini devam ettirebilir. O yüzden aman aman dikkat arkadaşlar, onu söylemek istiyorum. Şimdi dolayısıyla çarşamba günü FED'in açıklayacağı kararı bekliyor herkes. Aşağı yönlü hareket mi devam edecek, yukarı yönlü hareketler mi devam edecek? Açıkçası ona göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Aceleci davranmayın. Bir gün daha bekleyin, bakalım neler olacak. Ondan sonra hareketimizin yönünü belirleyebiliriz arkadaşlar. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Dolayısıyla Twin Range indikatörümüz arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir Hemen çalıştıralım. Long sinyali verdi. Long sinyali hala geçerliliğini koruyor. Tekrar yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Belki burada bize fake atıyorlar arkadaşlar. Yukarı yönlü sert bir hareketle çıkabiliriz yani. Ama şu an için Twin Range indikatörümüz gördüğünüz gibi bir long sinyali üretti. Burada da gördüğünüz gibi Twin Range indikatörü bir short sinyali üretmişti. Burada mevcut konsolidasyonda yatan seviyede hiçbir şekilde bize long sinyali üretmedi arkadaşlar. Şimdi long sinyalini üretti. Dolayısıyla şu an beklemeye devam etmemiz gerekiyor. Ama dolayısıyla açıkçası çarşamba günü açıklanacak olan kararı da tabii ki bekleyeceğiz. Şu an hiçbir işlem yapmıyoruz. Tabii ki aslında içimden bir short işlem açmak geliyor. Çünkü aşağı yönlü hareket devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü neden arkadaşlar? Çok sağlam takıldı ve 4, 8, 12 saattir bu seviyede bir pullback yönünde hareket ediyor. Dolayısıyla aşağı yönlü hareketler devam edebilir. Belki burada arkadaşlar tekrar bir ikili dip formasyonu gerçekleşebilir. Yani açıkçası onu söylemek istiyorum. Yani burada şöyle, evet ha. Burada tekrar bir ikili dip formasyonu, tekrar yukarı yönlü hareket gelebilir arkadaşlar. Hatta bu burada kalsın. Aynen bu hareket gerçekleşebilir ve ikili dip formasyonumuz tekrardan gerçekleşebilir arkadaşlar. Zaten tam bir açıkçası üçgen formasyonunu aldığı için ikili dip formasyonunu tekrarlanması olası bir durum arkadaşlar. Onu özellikle söylemek istiyorum. Aşağı yönlü hareket geldiği zaman tam bu bölgede, tam şu bölgede arkadaşlar tekrar bir long işlemi açılabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte o yüzden takip etmemizde fayda var arkadaşlar. Açıkçası ikili dip formasyonu bekliyorum ben. Çünkü neden? Mevcut grafiklerde birçok örneğinde gösterebilirim size arkadaşlar. Aşağı yönlü hareketlerde ikili dip formasyonu oluşabiliyor. Şimdi arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Dünya Kupası başlayacak arkadaşlar. Önümüzdeki aylarda Dünya Kupası Kasım ayında başlıyor ve Dünya Kupası'nda arkadaşlar biliyorsunuz bir NFT çılgınlığı var. FIFA bir NFT üretecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu NFT'leri bir ekosistemde tabii ki ne yapması lazım? Yaşatması lazım yani. Bu NFT'leri nasıl bir ekosistemde, hangi ekosistemde yaşatabileceğini düşündü ve kararını verdi. NFT'leri Algo ekosisteminde yaşatacak arkadaşlar. Algo ile ticaretini yaptıracak. Onu bir kere söylemek istiyorum arkadaşlar. Resmi olarak Algo ile işbirliği ortaklığını duyurdu. Yani sürpriz bir karar oldu gerçekten. Yani ben farklı konularda, farklı coinlerde hareket beklerken Algo gerçekten çok sürpriz bir karar oldu. Kasım'da açıkçası lansmanda Kasım'daki lansman beklentisi hala aktif ve şunu söylemek istiyorum. Yani Algo şu an için zaten kararın açıklanmasından beri %6 çıktı arkadaşlar. Hemen Algo'ya bir geçelim. Aynen. Algo şu an için açıkçası açıklanan karardan beri %6 yukarı yönlü hareketler geldi. Kasım'dan sonra gerçekten yukarı yönlü hareketlerinde geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu FIFA ile yapılan anlaşma çok değerli bir anlaşma, çok önemli bir anlaşma arkadaşlar. Yani Algo ekosistemini tercih etmeleri Algo için büyük bir güven söz konusu. Yani demek ki Gerçekten güvenilir bir sistem yani. Güvenilir bir coin. O yüzden arkadaşlar Algo'yu açıkçası bir sepetinize eklemenizde fayda var diye düşünüyorum. Ben ekledim arkadaşlar. Yani ufak da olsa bir yatırım yaptım. Bekleyeceğim arkadaşlar. En azından yukarı yönlü bir %10'luk çıkış. Yani %90 ihtimalle tabii ki olabilir. Kesin demek istemiyorum ama tabii ki burası riskli varlıkların dünyası. Her an her şey olabilir. Ama açıkçası şöyle bir %10'luk, %15'lik çıkış ben bekliyorum Dünya Kupası sırasında. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Her NFT satıldığında algo tabii ki yükselecek arkadaşlar. Ve şunu söylemek istiyorum. Chiliz'le ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu da çok önemli arkadaşlar. Dünya Kupası biletleri olsun, Dünya Kupası forma anlaşmaları, takım ülkelerle olan anlaşmalar, sponsorluk anlaşmaları da Chiliz çok ön planda arkadaşlar. O yüzden ben de Chiliz'i de şunu söylemek istiyorum. Bir sepetinize eklerseniz faydalı olur. Çünkü biliyorsunuz birçok takımlarla zaten sponsorluk anlaşmasında Dünya Kupası'nda da futbolda da çok ön planda olabileceğini düşündüğüm bir token Chiliz. O yüzden arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini düşünüyorum. O yüzden bence Chiliz'le Algo'yu bir sepetinize ekleyin. En azından Dünya Kupası sonuna kadar 3-5 kuruş para kazanalım. Onu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani FIFA'nın kalkıp da Algo ile işbirliği yapması Algo'ya duyulan büyük bir güveni gösteriyor. Dolayısıyla arkadaşlar yarın öbür gün yükselişlerde güzel paralar kazanabiliriz. Şimdi şöyle bir bakalım Algo'ya. Algo gerçekten sağlam düştü birçok coin gibi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 2.53 dolardan 0.33 sentlere kadar geriledi. Şimdi buradan bir trend çizgisi çektiğim zaman zaten açıkçası algonun kırılımına yakın olduğunu görebiliyoruz. Ama benim için en önemli şey Kaufman Moving indikatörü. Yani trend çizgisinin kırılımından ziyade Kaufman Moving indikatörünü günlük grafikte kırarsa bu benim için gerçekten değerli arkadaşlar. Hemen Kaufman o kırmış işte aynen arkadaşlar. Şu an yukarı yönlü hareketler gelebilir. O yüzden çok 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 dikkat olun arkadaşlar. Bu fırsatı bence kaçırmayın. Hatta haftalık grafiğe bakalım. Haftalıkta arkadaşlar Kaufman Moving'i yukarı yönlü kırdı, kıracak. Az kaldı. Bir iki muma bakar açıkçası. 2 hafta 3 hafta sonra zaten mevcut NFT satışlarından sonra Kaufman Moving yukarı yönlü kırılabilir arkadaşlar. O yüzden çok çok dikkatli olun. Bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Yani şöyle söylemek istiyorum. Bir sonraki dirence kadar, yani 0.68'e kadar arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman 0.68'e %100'lük bir çıkış sağladığımız zaman bile bize arkadaşlar gerçekten çok güzel kazançlar sağlayabilir. Hatta ikinci direnç bölgesi olan 0.99'a yanaştığı zaman, yani %96, hadi %200 diyelim, %200'lük bir çıkış bizim için gerçekten Dünya Kupası serüveninde olabilir. Ki neden olmasın?
Bitcoin'in mevcut bir geçen haftaki çıkışından beri gerçekten Raven Coin %200'lere kadar, Luna %200-300'lere kadar çıktı arkadaşlar. Bir dünya kupasında arkadaşlar NFT satışlarından da Algo %100 yapacağını açıkçası düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kendi düşüncemdir arkadaşlar. En azından bir sonraki dirence kadar ilerleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onu bir kere öncelikle söylemek istiyorum. 4 saatlik time frame'le baktığımız zaman arkadaşlar aynen şöyle bir bakalım. Hemen şöyle indirelim. Evet, 0.68 seviyesine kadar bir yolculuk bekliyorum açıkçası. Mevcut her şeyi gerçekleştirmiş, açıkçası dirençleri kırmış, yukarı yönlü hareketine devam edeceğini düşünüyorum. O yüzden algoyu kaçırmayın, sepetinize ekleyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular varsa lütfen yorum bölümünde iletin. Bir de şunu görüyorum arkadaşlar, sizlerden yorumları iletiyorsunuz. Hocam bu indikatör görmüyoruz, bu indikatör çıkmıyor. Arkadaşlar indikatörler belli bir zaman zarfında gerçekten TradingView'den siliniyor veya TradingView bazı kod hataları buluyor, kendisi de siliyor. O yüzden anlatmış olduğum indikatörleri ileriki zamanlarda bulamayabilirsiniz veya daha önce anlattığım indikatörü şu an ulaşamıyorsanız TradingView emin olun silmiştir büyük ihtimal veya yapımcısı yanlış bir kodlamadan dolayı TradingView o indikatörü silmiş olabilir. O yüzden arkadaşlar söylemek istiyorum. Bunu da özellikle dipnot olarak iletmek istedim. Çünkü çok fazla sizden bu konuda mesaj geliyor. Benim yapabileceğim bir şey yok açıkçası arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.